Gelecek sezon hem Süper Lig'de hem de UEFA Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak isteyen Galatasaray, eski oyuncusu Sacha Boey ve Fenerbahçe'nin eski yıldızı Kim Min Jae'ye transfer teklifinde bulunmaya hazırlanıyor. Konuya ilişkin her iki oyuncunun da takımı olan Bayern Münih'ten müjdeli haber geldi. Alman basınına göre Bayern Münih, yeni sezon öncesi birkaç oyuncusuyla birden yolları ayırma kararı aldı. Bu isimlerden ikisi ise daha önce Süper Lig'de forma giymiş olan yıldızlar Sacha Boey ve Kim Min Jae. Sürpriz transfer olabilir. Bayern'in üzerini çizdiği ilk futbolcu, Sacha Boey. Sağ bek sorununu bir türlü çözemeyen Sarı Kırmızılılar, eski oyuncusuyla hala temas halinde. Münih devinin satış listesine koyduğu diğer oyuncu, eski Fenerbahçeli Kim Min Jae. Savunmada Sanchez'in yanına yeni bir partner arayan Galatasaray, Güney Koreli stoperi renklerine bağlamak için Bayern'le görüşmelere en kısa sürede başlayacak.